Kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı sizin hakkınız, isterseniz açabilirsiniz. Hepinize tekrardan merhaba Sarı civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni girişimizde videoya başlıyoruz. İlk girişi de beğendiyseniz bu sizin hakkınız, her zaman dediğim gibi zorlamıyorum sizi. İsterseniz olabilirsiniz. Abone olup like atarsanız bunun devamı gelecek diye hiçbir şeyiniz de yok. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar siz bana yorumlarda sorduğunuz gibi şimdi birazdan o arkadaşımı da göstereceğim. Hatta şimdi gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bana yazdı. İlk yazdığı buydu. Jadolay İpek. Burada ona da selamlarımı iletiyorum. on saat önce yazmış. Ben de yedi saat önce yazdım. Bayağı zaman geçti, kusura bakmasın. Kalbini bıraktı, kalp bıraktım yazdıkları şeyleri de. Siz de böyle güzel yorumlar yazarsanız kalp bırakabilirim. O zaman hadi videomuzun konusuna geçelim. Civcivlerim. Evet arkadaşlar, buraya yazacağınız şey Brawl Stars Hile A P K. Şurada olan ona Allah dur. Şuna tıklıyorsunuz. Brawl Stars Hile A P K yazıyorsunuz. İlk çıkan böyle e, PlayStation oyun konsollarında var. Ona tıklıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir site. Bu çok güzel yapıyor. Zaten ben ezberlediğim için. Bu yalan. Burası, burası yalan. Aynı aşağı iniyorsunuz. Bakın. Şimdi bu yukarıdaki özel sunucu dediği şu, kendinize özel. Hiç kimseyle online olarak oynayamıyorsunuz. Benim oynadığımda zar zor online oynayabiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz. Yani yirmi saniyede ya olur ya olmaz. Zaman kaybettiriyor ama oynamayın. Dostluk maçı açan oynayın. Özel sunucuda da bu en yukarıdakinde e, bu en yukarıdaki var ya şu. Aynen o. Dur, açma sakın. Tamam. Evet arkadaşlar, şu siyah olan işte onda e, yapımcının kendi tasarladığı karakterler var. Yani oyunda şu robot var ya mesela, büyük robot. Onu olabiliyorsunuz. Ona kadar her şey var. Şu Nus Brawl zaten benim oynadığım. Bu da normal sürümü. Yani normal Brawl Stars hiçbir şey olmadan sıfırdan başlıyorsunuz. En alttaki o. Ortadaki benim oynadığım. Siz bunu sormuşsunuz. Buna tıklıyorsunuz. İsterseniz yukarıdakini de indirebilirsiniz. Evet, bekliyorum. Evet. Niye internet yavaşladı yine? İnternetin dibindeyim. Şurada da görüyorsunuzdur. Bu arada niye Sarı Civciv logosu gitti Mobizen'den bilmiyorum. Burada download'a tıklıyorsunuz. Bu oyun indir yalan. Aşağıdan download'a tıklıyorsunuz. Bu bende var. İndire tıklayın siz. Şimdi bakın şuraya geliyorsunuz. Burada tıklıyorsunuz ona. Bekliyorsunuz. Şöyle inmesini bekliyorsunuz. Sürdür demeyin. Bende önceden vardı. Dur. Ne oluyor? Yeniden başladı ama neyse. Bu iniyor. Tamam mı? Bu iniyor sizde. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Mesela benim şu size yaptığım gibi buna böyle tıklayacaksınız. Tek olarak tıklıyorsunuz. Tek tıklıyorsunuz böyle işte.
Ondan sonra da dur. Heh, ondan sonra da e, uygulama hazırlanıyor diyecek size. Uygulama hazırlanıyor da bittikten sonra e, sağ altta indir çıkacak. Eğer size bu buna izin vermelisiniz falan filan derse izin vermelisiniz. Yoksa hayatta inmez. Ben arkadaşıma yapıyorken arkadaşım izin vermemiş, indiremedi. Ondan sonra sordum ki izin verdim mi? Hayır dedim. Ondan sonra indirdim. Onu da yorumlarda var zaten adı. Şimdi Semih. Evet. Şimdi burada e, inince uygulama hazırlanıyor. Bitiyor. Ondan sonra sağ altta indir var. İndire tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. İniyor. Ondan sonra zaten işte bir uygulama indirince Play Store'da indirince ekrana geliyor ya. İşte ona tıklıyorsunuz. Oyununuzu oynuyorsunuz. Azıcık geç olacak çünkü o kadar elmas indiriyor. İçerik indiriyor diyecek. Ve giriyorsunuz. Elmasları indirebiliyorsunuz. Zaten önceki videoda dediğim, dediğim gibi bir elmasla isterseniz tüm karakterleri açıyorsunuz. İsterseniz hiç karakter açmadan siz mega kutulardan onun hevesini çıkarıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı sizin hakkınız olarak iz, isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Ne siz anladınız. Bu arada bir videom elli sekiz görüntüleme olmuş. Bugün konuşamıyorum. Evet, elli sekiz görüntüleme almış. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve sekiz abone de olduk. Bunun için de teşekkür ediyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Bu, bu bölümde de bu kadardı. Oyun oynamamız da devam edecek tabii ki. Oyun oynayacağız Brawl Stars'ı. Şimdi size göstermek için sildim. Devamı gelecek. Bayağıdır gelmiyor farkındayım ama onun için de kusura bakmayın. Hep de kusura bakmayın diyorum ama yani her şeyde ekrana da yazıyorum bazen sizin için. Şimdi bende bayağı video var. Onları da paylaşacağım. Zaten çekiyorum. Mesela işte hadi bir tanesi vereyim. Fortnite çakması oyun gibi. Bunlar var işte. Hadi o zaman bu bölümde bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.